Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Karayip Korsanları şarkısını çalacağız. Arkadaşlar uzun zamandır bir video atmıyordum. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar parçaya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu parçanın çok daha büyük motifleri var. Çok daha güzel versiyonları var. Ama ben size sadece bugün en basit, en yalın halini anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlayalım. La do re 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 mi fa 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 sol mi mi re do do re. La do re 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 mi fa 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 sol mi mi re do re. Bu sefer re do re. La do re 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 fa sol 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 la si si la sol la re. Re mi fa fa sol la re. Re fa mi mi re do re. Burası biraz kafa karıştırıcı olabilir. Burayı baştan geleceğim. La do re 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 fa sol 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 la si si la sol la re. Re mi fa fa sol la re. Re fa mi mi re do re. Hemen ardından re re mi fa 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 sol la la fa re la. Si sol re si la fa mi fa sol la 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 si la sol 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 la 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 si la sol fa mi re. Burayı baştan bir alalım. O buradan re re mi fa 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 sol la fa re la si sol re si la fa mi fa sol la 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 si la sol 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 la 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 si la sol fa mi re. Şimdi burası biraz kafa karıştırıcı olabilir. Re mi fa sol la sol fa mi fa sol la sol fa sol la sol fa mi fa mi re do re. O yüzden burayı bir baştan alalım. Re mi fa sol la sol fa mi fa sol la sol fa sol la sol fa mi fa mi re do re. Hemen ardından bir inceye geçiyoruz. Re mi fa mi fa sol fa sol la sol fa re. Re mi fa sol la si re. Re sol fa sol mi re do la. Sonra hemen buraya geri dönüyoruz. Buraya re re mi fa re mi re do re re mi fa re mi fa sol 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 re si re fa mi re mi re do re. Buraya bir daha yapalım. Re re mi fa re mi re do re re mi fa re mi fa sol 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 re si re fa mi re mi re do re. Aynısını birinci oktav için tekrar yapıyoruz. Re re mi fa re mi re do re re mi fa re mi fa sol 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 re si re fa mi re mi re do re. Şuradan geri alalım. Re mi fa sol la sol fa mi fa sol la sol fa sol la sol fa mi fa mi re do re. Re mi fa mi fa sol fa sol la sol fa re re mi fa sol la si re re sol fa sol mi re do la. Re re mi fa re mi re do re re mi fa re mi fa sol sol Sol, re, si, re, fa, mi, re, mi, re, do, re. Re, re, mi, fa, re, mi, re, do, re, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, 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 re, si, re, fa, mi, re, mi, re, do, re. Şimdi burada akorlar var. Re, fa, la, re, sol, si, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, mi, do, mi, sol, si, sol, la, re, fa, re, fa, la, sol, la, mi, la, re. Sonra aynısını bir ince oktav için yapıyoruz. Re, fa, la, re, sol, si, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, fa, la, do, mi, sol, si, sol, la, re, fa, re, fa, la, sol, la, mi, la, re. Şimdi bütün parçayı bir pekiştirelim. Şuradan la, do, re, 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 mi, fa, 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 sol, mi, mi, re, do, do, re. La, do, re, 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 mi, fa, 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 sol, mi, mi, re, do, re. La, do, re, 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 fa, sol, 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 re, si, si, la, sol, la, re. Re, mi, fa, fa, sol, la, re. Re, fa, mi, mi, re, do, re, re, mi, fa, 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 sol, la, fa, re, la. Si, sol, si, la, fa, mi, fa, sol, la, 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 si, la. Sol, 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 la, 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 si, la. Sol, fa, mi, re, re, mi, fa, sol, re, sol, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, re, re, mi, fa, sol, la, si, re, re, sol, fa, sol, mi, re, do, la. Re, re, mi, fa, re, mi, re, do, re, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, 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 re, si, re, fa, mi, re, mi, re, do, re. Re, re, mi, fa, re, mi, re, do, re, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, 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 re, si, re, fa, mi, re, re, do, re. Re, fa, la, re, sol, si, do, fa, re, do, fa, re, do, fa, re, do, fa, re, do, mi, sol, si, sol, la, re, fa, re, fa, la, sol, la, mi, la, re. Re, fa, la, re, sol, si, do, fa, re, do, fa, re, do, fa, re, do, fa, re, do, mi, do, mi, sol, si, sol, la, re, fa, re, fa, la, sol, la, mi, la, re. Arkadaşlar parçamız bu kadardı. Dediğim gibi ben sadece burada piyanoda ezgisini duymak isteyenler için bir video hazırladım. Yani öyle büyük şey değil. En basit, en yalın halini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz bir sonraki videoya kadar.